Merhabalar sevgili hanımlar. Hünerli Eller 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine düz renk bir yazma seçtim sizler için, yeşil renkte. Sıralı bir iğne oyası modeli başlayacağız birlikte. Modelimiz zürafa sırasını saymazsak eğer bir sırada yapılabilen sıralı zarif bir model. Yapılışı çok kolay. Yeni başlayanlar için de ideal diye düşünüyorum. Modelimin yapılışına geçmeden önce hatırlatmalarımı yapıyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı hatırlatıyorum. Kanalımıza abonelik aynı zamanda ücretsiz arkadaşlar. Videolarımızı beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum kısmında isteklerinizi, dileklerinizi, videomuzla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Modelimize başlamadan önce az önce de söylemiş olduğum gibi bir sıra zürafa yapıp hazırlıyoruz. Ben daha önce buraya bir oya başlamıştım. Yine YouTube kanalımda yayınladım. Üzerindeki oyaları kestiğim için büyüklü küçüklü gözüküyor olabilir. Bu sizi şaşırtmasın. Şimdi bir zürafaya ipimi sabitleyerek başlayacağım. Bu arada başladığım bütün oyaları bitirmiyorum. Burada sizinle modellerini paylaştığım bütün oyaları bitiremiyorum maalesef. Dolayısıyla bazılarını kesmek zorunda kalıyorum. İpimi bir düğümle sabitledim bir zürafanın üzerine. Yine aynı zürafanın üzerine ufak bir pırpır yaparak başlıyorum modelimin yapılışına. Hemen başlangıç ipimi kesmek istiyorum burada. Şimdi pırpırın üzerine tekrar geri dönüyorum. Düğüm attım. Aynı yere ufak bir pırpır yapacağım. Aşağıya iniyorum tekrar. Çok fazla ip mesafesi bırakmıyorum. Çok büyük bırakırsam bu mesafeyi hoş durmuyor yaptığım model. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Yine ipimi gerdiriyorum. Çok bolluk bırakmadım arada. Yine buraya bir pırpır yapıyorum.
Bir kez daha iniyorum aşağıya. Tekrar yukarı çıkacağım. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. 3 pırpırlı bir sinek kanadı elde ettim. Şimdi son kez aşağıya iniyorum. Bir miktar yine ip mesafesi bıraktım. Çok az. Tekrar yukarı çıkacağım. Şimdi yine sıranın başında hemen bir pırpır yaparak başlayacağım ve bu kez ip atarak değil de sık iğne yaparak aşağıya ineceğim. Polyester iple sık iğne yaparken iğneme bir kez doluyorum. Aksi takdirde sık iğnelerim hoş durmuyorlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizin elinizin ayarına göre siz de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sık iğne yaparak aşağıya ineceğim. Mesafenin uzunluğuna göre sık iğne sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben kendi yaptığım sık iğne sayısını sizlerle paylaşacağım. Dördüncü sık iğneyi yaptım. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne oldu. 10. yapıyorum ve bitiriyorum. Akılda kalması kolay olsun diye 10 sayısında kalalım isterseniz. Çünkü tam da zaten boşluğumuzu doldurduk. Şimdi aşağıdaki ilk başladığımız yuvaya geri dönüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir sonraki zürafaya geçtim. Hemen yanındakine geçiş yapıyorum. Aşağıya indiğim zürafa kör bir düğüm oldu. Onu zürafa olarak saymıyoruz. 2 zürafa yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Ve yine buraya aynen yapmış olduğum çiçekten bir tane daha yapacağım. Hemen pırpır yaparak başlayacağım. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay bir model. İkinci bir renk kullanmadım. Yazmamın renginden çalıştım. İsterseniz siz 20'şer santim bir renkten, 20 santim bir renkten bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor bu oya modeli. O şekilde de tavsiye ederim. Güzel oluyor. Renkli yazmalarda yine yazmanın renginden, içindeki renklerden bir miktar yeşil, bir miktar pembe diyelim, mavi, söylediğim gibi yazmanın içindeki renklerden kullanarak yapabilirsiniz. Yine tek renk sevenler için de zarif bir model. Bu şekilde ben birkaç tane oya hazırlayıp geliyorum. Modelimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda bana beğenip beğenmediğinizi iletirseniz sevinirim. İstediğiniz herhangi bir model varsa yine yorumlarda bana bırakabilirsiniz, ismi varsa modelin. Eğer resim göndermek isterseniz Instagram sayfam Hünerli Eller 16. Oradan da bana DM'den istediğiniz modelin resmini gönderebilirsiniz.
Videosunu çekmeye çalışırım en kısa zamanda. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.